Murat Kurum'da böyle bir yetenek göremiyoruz.
Teknokrat olmasıyla eleştiriliyor.
Teknokrat, yani şöyle düşünebilirsiniz. Ekrem İmamoğlu'na baktığınızda halk meselesini görürsünüz. Murat Kurum'a baktığınızda daha çok resmiyeti görürsünüz. Devletin bir e, kadrosunu görürsünüz.
Çok da görmüyoruz aslında bakanlıktan sahaya inişleri.
Yani, yani öyle bir kadro görürsünüz. Şimdi bütün bunlar bu seçimlerde etkili olacak olan şeyler. Bu seçimleri kim alacak biliyor musunuz? Halkı dinlemeyi bilen alacak. Halka nutuk atan değil. Halkı dinlemeyi bilen alacak. Ve iddialı bir şekilde konuşuyorum ben. Diyorum ki yeniden Refah Partisi'nin alacağı oyların bir miktarı belki de Ekrem Bey'e gidecekti.
Niçin?
Çünkü Ekrem Bey her kesimden oy alabiliyor. Ekrem Bey'in
Şimdi Yeniden Refah'tan hangi söylemiyle mesela oy alabilir burada? Yeniden Refah
Cami,
yeniden Refah Partisi,
Partisi'nden.
camide Yasin okudu ya, alır.
yani o da olabilir tabii.
Öyle mi diyorsunuz? Ya mesela şimdi şartları ne AK Parti? Faiz meselesi, İsrail Filistin meselesi.
Ya bakın yeniden Refah Partisi'ni şöyle düşünürsek buradan çıkamayız. Hayır, hayır. Yeniden Refah Partisi'ni az önce söylediğimiz demode olmuş anlayışlardan sadece oy alıyor diye düşünürsek buradan çıkamayız. Yani nedir efendim, İstanbul Sözleşmesi'ni reddeden, işte kadını oraya kapatan, buraya kapatan, aldığı oyun tamamı bu değil. AK Parti'de mutsuz olmuş az önce söylediğim millici kesimler var. Millici, bakın milli görüşün temelinde millici meseleler var. AK Parti emperyallerin oyuncağı haline geldi bu haliyle beraber. Yani ne denilirse yapın.
Mesela niye Azmi Karamahmutoğlu'nu tercih etmesi o zaman AK Parti'den, M H P'den kopan?
Çünkü az önce söylediğim lümpen milliyetçilik.
M H P'den kopan, milli görüşü sordunuz. M H P'den kopan
Evet.
Milli.
tercih eder zaten.
Şimdi bakın o milli görüşün milliciliği başka bir şey.
Evet.
Mill, milliyetçi. Ekrem İmamoğlu'nun özelinde şunu gözden kaçırıyoruz. Ekrem İmamoğlu bu kesimlerin tamamından oy alıyor.
Hem milliyetçiliği sordum bu arada, hem milli, milli görüşü.
Yani şöyle şöyle konuşulması
İki ayrı denklem kurdum.
Erbakan, ben sözünü bölmeyeyim.
şöyle konuşulması rahatsız edici bir şey. Ya o çıktı sadece orayı keser, bu çıktı sadece burayı keser. Hem onlara bir saygının ötesine düşüyoruz, hem de sadece kesecekleri oralar değil, bütün adaylara gidebilecek oylarla ilgili bir tablolar var. DEM Parti özelinde de şu var. DEM Parti özelinde DEM Parti tabanın,
Oraya girmeden bir Cumhurbaşkanı açıklamasını okuyayım mı bugün Bahçeli'nin?
tabii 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 o güvenlikçi politikaları tarifliyor.
Şimdi evet, şimdi bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle diyor. Anadolu insanı hiçbir zaman hürmete ve hizmete layık bulmadılar diyor. E, Kandil'deki terör elebaşı bunlar için oy istedi. Şimdi demlenerek seçim kazanmanın hesabını yapıyorlar. Bunların milli iradeye saygıları yok diyor. Hemen ardından Devlet Bahçeli artık herkesin tarafını belli etme zamanı diyor. Bir yanda küresel odaklar vardır, diğer yanda vatan evlatları. Artık karar anı gelmiştir. Herkes tavrını belirlemek zorundadır. Ya birlikten beraberlikten yana olacağız ya da kavga ve gerilim dolu bir geleceğe sürükleneceğiz diyor.
Bu tavır, bu tavır devam edecek.
Bir de Cumhur İttifakı e, kararını çoktan verdi. Bugün C H P zilletin eline düşmüştür. Bugünkü C H P P K K'nın eline geçmiştir. Cem, e, dem demek C H P demek diye devam.
Sayın